Her gün Azerbaycan ordusunun mevzilerine saldıran Ermenistan, yalan propagandasını da devam ettiriyor. Ermenistan Savunma Bakanlığı, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'ne ait birliklerin, Ermenistan-Azerbaycan sınırının doğu yönünde bulunan Ermeni mevzilerine çeşitli kalibrelerdeki silahlarla ateş açtığını iddia etti. Bölgede durumun nispeten istikrarlı olduğu savunuldu. Ermenistan'ın bu açıklamasını Azerbaycan Savunma Bakanlığı, anında yalanladı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Azerbaycan ordusu birliklerinin Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin birimlerine ateş açtığı iddiasıyla karşı tarafın yaydığı bilgiler tamamen asılsızdır dedi. Bakanlık, Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın dezenformasyon ve propaganda amaçlı açıklamasının reddedildiğini bildirdi. Diğer yandan İran Devrim Muhafızları Ordusu tarafından Azerbaycan sınırında askeri tatbikat başlatıldı. İran İslam Cumhuriyeti Devrim Muhafızları Kolordusu Kara Kuvvetleri, Doğu Azerbaycan ve Erdebil illerinin kuzeyinde yer alan Araz boyunda askeri tatbikata başladı. İran medyası, bu büyük tatbikatın düzenlenmesinin Devrim Muhafızları Ordusu'nun yıllık bilgilendirilmiş takvimine uygun olarak yapıldığını belirtti. Tatbikatın amacının, kara birliklerinin savaşa hazır olma durumunu artırmak olduğu ifade edilirken, tatbikatlara paraşütle helikopter operasyonları, gece saldırısı ve insansız hava araçlarıyla intihar saldırıları ile Araz Nehri üzerinde bir köprü inşa etme, muhabere ve yükseklikleri ele geçirme tatbikatları uygulanacağı kaydedildi. Devrim Muhafızları Kara Kuvvetleri Komutanı Muhammed Pakpur, bu tatbikatın mesajı barış ve dostluğu güçlendirmek, komşu ülkelere istikrarlı güvenliği sağlamak ve İran'ın diğer silahlı kuvvetleriyle olan sınırlarını düşmana karşı savunmaya hazırız ve her türlü tehdide kararlılıkla yanıt vereceğiz dedi. Türk Devletleri Teşkilatı Dışişleri Bakanları Konseyi'nin İstanbul'da olağanüstü toplantı kararı aldı. İran'ın Azerbaycan sınırında askeri tatbikat başlatması sonrası Türk Devletleri Teşkilatı Dışişleri Bakanlarının olağanüstü toplantı yapması, İran'a karşı bir hamle olarak algılandı. Bayburt Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ramin Sadıkov, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, olağanüstü toplantı yapma kararının, on bir Kasım'da Semerkant şehrinde düzenlenecek zirveden ziyade, İran'ın Azerbaycan sınırında başlattığı tatbikattan duyulan rahatsızlıktan kaynaklanabilir mi sorusunu sordu. Azerbaycanlı ekonomist Natik Caferli, son dönemde toplumda, medyada ve sosyal ağlarda tartışılan konulardan birisinin Türk Cumhuriyetleri arasındaki ilişkilerin güçlenmesi ve geleceği olduğunu belirtti. Tartışmanın iki uç noktada devam ettiğini ifade eden Caferli, bir tarafta Turan diyen diğer tarafta Birleşik Devlet kuranlar olduğunu kaydetti.
Türk devletleriyle ilgili istatistiklere yer veren Caferli, seksen dört milyonluk Türkiye, yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometrekare alana sahip ve gayri safi yurt içi milli hasılası sekiz yüz on milyar dolar. Azerbaycan on milyon nüfusa sahip, seksen altı bin altı yüz kilometrekarelik alana sahip, gayri safi yurt içi milli hasılası elli dört virgül altı milyar dolar. Kazakistan on dokuz milyon nüfusa sahip ve iki milyon yedi yüz yirmi dört bin dokuz yüz kilometrekare alan sahip, gayri safi yurt içi milli hasılası iki yüz iki milyar dolar. Türkmenistan altı milyon, Özbekistan otuz altı milyon, Kırgızistan altı virgül beş milyon nüfusa sahip. Özetlemek gerekirse, Türk Devletleri Teşkilatı'na dahil olan ülkelerin toplam alanı beş milyon, nüfusu yüz altmış iki milyondur. Türk devletlerinin gayri safi yurt içi milli hasılası bir trilyon iki yüz yedi milyar dolar. Türk devletleri, çok geniş bir bölge, büyük bir pazar, bunun üzerine, ülkelerin doğal kaynakları, elverişli coğrafi konumları, dünya jeopolitiği ve ekonomisinde önemli bir rol oynamak için tüm beklentileri olan bir birliktir dedi. Türk Devletleri Teşkilatı'nın zayıf damarlarından birisinin demokratik kurumların eksikliği olduğunu aktaran uzman, seçim kurumları, belediye başkanlığı seçimleri, ifade özgürlüğü Türkiye dışında hiçbir ülkede oluşmamış veya gelenek haline gelmemiştir. Evet, bu ciddi bir engel ama kolları sıvayıp iş yapmanıza engel değil. Aksine, format derinleştikçe, ekonomik, kültürel, politik, askeri bağların genişlemesi, devletlerin demokratikleşmesi için fırsatlar da açılacaktır diye konuştu. Türk devletlerinin bir diğer zayıf damarının ise Rus faktörü olduğunu aktaran uzman, Moskova'nın hakimiyeti, ancak tüm dünya Rusya'nın zayıflama dönemine hazırlanıyor. Çünkü tam da Türk Devletleri Teşkilatı'nın ekonomik, sosyal, politik ve askeri kurumsallaşması Rus faktörünün zayıflamasına neden olacak. Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurumsallaşması ve ilişkilerin daha da güçlendirilmesi, kuzey tehdidini azaltmak için çok önemlidir dedi. Diğer yandan Ermenilerin Azerbaycanlılara ait mezarlarına saldırısı sonrası Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı sert açıklamada bulundu. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, son günlerde, Azerbaycan mezarlıklarının radikal Ermeniler tarafından tahrip edildiğine dair videoların sosyal ağlarda dolaştığı, Azerbaycanlıların mezarlarına karşı hakaret dolu ifadelerle vandalizm eylemlerinin gerçekleştirildiği, mezar taşlarının kamyonlarla tahrip edildiği görüntülerin, Ermenistan'ın uzun yıllardır sürdürdüğü Azerbaycan mirasını yok etme politikasının bir başka açık örneği olduğu kaydedildi. Açıklamada, bilindiği gibi Ermenistan, topraklarında tarihsel olarak yerleşmiş olan Azerbaycanlıların tarihi, kültürel ve dini mirasını kasten yok etmenin yanı sıra, yaklaşık otuz yıldır işgal ettiği Karabağ ve çevre bölgelerde de benzeri görülmemiş yıkımlar gerçekleştirmiştir. Şu ana kadar Ermenistan'ın ilgili kurumları tarafından nefret suçlarının önlenmesi ve suçluların cezalandırılması yönünde herhangi bir adım atılmadı. Bunun nedeni Ermenistan'da Azerbaycan mirasını yok etme politikasının devlet düzeyinde yürütülmesidir denildi.
Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın iki yüz otuz altıncı gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Ukrayna Savunma Kuvvetleri'nin Torskoye, Soledar, Bahmut, Mayorsk, Vodyano, Krasnogorovka, Marinka ve Donetsk bölgesinin Novomihailovka yerleşim yerlerindeki saldırılarını püskürttüğünü açıkladı. Açıklamada, Hava Kuvvetleri Rus ordusu bölgelerine otuzdan fazla saldırı düzenledi. Silah ve askeri teçhizatın yoğunlaştığı yirmi beş bölgenin yanı sıra düşmanın uçaksavar füze sistemlerinin altı pozisyonu vuruldu. Ayrıca hava savunma birimlerimiz on beş düşman insansız hava aracını da düşürdü denildi. Genelkurmay ayrıca Rus ordusunun kayıplarını açıklayarak, Rusya'nın altmış beş bin üç yüz yirmi askerini kaybettiği, iki bin beş yüz otuz yedi tank ve beş bin iki yüz beş zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, bin beş yüz doksan dokuz topçu sistemi, üç yüz altmış altı çok namlulu roket atar sistemi, yüz seksen yedi hava savunma sistemi, iki yüz altmış sekiz uçak, iki yüz kırk iki helikopter, bin iki yüz kırk bir insansız hava aracı, üç yüz on altı seyir füzesi, on altı tekne ve gemi, üç bin dokuz yüz altmış dokuz adet çeşitli modelde askeri araç ile yüz kırk dört özel ekipmanın imha edildiği kaydedildi. Rus ordusu ise sabah saatlerinde İran yapımı kamikaze insansız hava araçlarıyla Ukrayna'nın başkenti Kiev saldırılar düzenledi. Ukrayna yönetimi, halkı sığınaklardan çıkmamaya, siren seslerine riayet etmeye çağırdı. Diğer yandan Ukraynalı siyaset bilimci ve ekonomist Oleg Soskin, Ukrayna birliklerinin Herson'u kurtarmasının ardından Belarus'un Ukrayna'yı kuzeyden vurabileceğini açıkladı. Uzman, iki bin on dörtte bunun bir savaş olduğunu ve on yıl süreceğini söylemiştim. Savaşın ilk aşamasının sekiz yıl sürdüğü ortaya çıktı. Şimdi ikinci aşaması başladı. on yıl sürmesi beklenmeli. Belarus savaşa girecek. Çünkü Ukrayna Herson'u serbest bıraktığında, Putin Lukashenko'ya kuzeyden Kiev'e bir saldırı başlatmasını emredecek dedi. Putin'in amacının birleşik bir grup oluşturmak olduğunu hatırlatan uzman, Putin'in amacı birleşik bir grup oluşturmak. Birleşik bir askeri güç oluşturma kararı bu nedenle alındı. Şubat iki bin yirmi üçün sonunda sayıları yüz yirmi bin olacak dedi. Amerika Savaş Araştırmaları Enstitüsü, Ukrayna ordusunun Dinyeper Nehri'nin tüm batı yakasının kontrolünü yeniden ele geçirmesi durumunda, Güneybatı Ukrayna'ya Rus kara saldırılarının çok zor olacağını belirtti. Açıklamada, Nikolayev, Odessa ve Ukrayna'nın tüm Karadeniz kıyılarının savunma kapasitesi, esas olarak Batı Herson'un kurtarılmasına bağlıdır. Dinyeper Nehri, Ukrayna'nın ilk savunma hattı değil, son hattı olmalıdır. Nehir geçişleri çok zordur, ancak birlikler doğrudan burada hazırlanırsa, korumalı topçu mevzileri oluşturursa, gerekli malzemeleri toplarsa geçiş kolaylaştırılabilir. Herson ve Batı Zaporojye illerinin doğu kesimindeki ana alanlara gelince, Energodar'daki Zaporojye nükleer santrali nedeniyle güvenlik dikkate alınmalıdır denildi.